Ormandaki Gizemli İzler. Güneş pırıl pırıl parlıyordu. Minik sincap Kayı uykusundan neşeyle uyandı. Karnı çok acıkmıştı. Hemen en sevdiği ağaç kovuğuna baktı. Ama o da ne? Dün gece sakladığı fındıklar yerinde yoktu. Esrarengiz bir şeyler oldu, diye düşündü Kayı. Kayı, fındıklarını aramaya karar verdi. Tam ağaçtan aşağı inecekti ki çalıların arasında parlayan mavi bir kurdele gördü. Bu kurdele de nereden gelmişti? Kayı, mavi kurdeleyi eline aldı ve "Bu gizemi çözmeliyim," dedi. Kayı yolda ilerlerken arkadaşı tavşan Zıp Zıp'a rastladı. Zıp Zıp çok üzgün görünüyordu. "Kayı, biliyor musun? Bahçemdeki en turuncu havuçlarım kayboldu," dedi. Kayı elindeki mavi kurdeleyi gösterdi. Ormanda gerçekten esrarengiz bir şeyler oluyordu. Zıp Zıp aniden yere eğildi. Otların arasında parlayan renkli çakıl taşları vardı. Bu taşlar sanki bir yol oluşturuyordu. Zıp Zıp, "Bak Kayı, bu taşları takip edersek belki fındıklarını ve havuçlarımı bulabiliriz," dedi. İki arkadaş parlayan taşları takip ederek ormanın derinliklerine doğru yürüdüler. Yol boyunca kuşların cıvıltısını ve yaprakların hışırtısını dinlediler. Kayı ve Zıp Zıp bu gizemli macerada birbirlerine destek oluyorlardı. Sonunda taşlar dev bir meşe ağacının önünde bitti. Kayı, ağacın gövdesine kulağını dayadı. İçeriden tık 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 diye sesler geliyordu. Kayı, "Biri içeride bir şeyler yapıyor," diye fısıldadı. Zıp Zıp, ağacın kapısını yavaşça araladı. İçerisi biraz karanlıktı ama harika kokular geliyordu. Zıp Zıp, "İçeride kimse var mı?" diye seslendi. İkisi de içeri girmek için derin bir nefes aldı. Birden ışıklar yandı. "Sürpriz!" diye bağırdı minik kuş Mavi. Kayı ve Zıp Zıp şaşkınlıktan donup kaldılar. Mavi, kanatlarını çırparak onlara doğru uçtu. Gizemli hırsız aslında en yakın arkadaşlarıydı. Mavi, "Sizin için bir sürpriz piknik hazırlamak istedim," dedi. Kayı'nın fındıkları ve Zıp Zıp'ın havuçları büyük bir masanın üzerinde meyvelerle süslenmişti. Kayı arkadaşına sarıldı. Meğer esrarengiz olaylar harika bir kutlama içinmiş. Kayı, Zıp Zıp ve Mavi hep birlikte lezzetli yemeklerini yediler. Paylaşmanın ve arkadaşlığın ne kadar güzel olduğunu bir kez daha anladılar. Ormandaki gizem en tatlı sonla bitmişti.